Evet. Arkadaşlar ilçe başkanımız bir açıklama yapıyor. Sessiz olursak iyi olur.
Kıymetli misafirler, basınımızdan ve medya temsilcileri hoş geldiniz. Bu akşam burada toplanma amacımız Pınar Bulvarı'nda katledilen ağaçlar için buradayız. Ama bunun öncesinde ben bir teşekkür konuşması yapmak istiyorum. 12 Ocak 2020 Pazar günü gerçekleşen Cumhuriyet Halk Partisi Kapaklı 3. Olağan Kongresi'nde Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün benim en büyük ikinci eserim dediği partimizin ile başkanı olmanın onuru ve gururunu ve mutluluğunu yaşadım. Mazbatamızı alarak yönetim kurulu arkadaşlarımızla ile beraber görevimize başladık. Artık durmadan, yorulmadan teşkilatımızı daha da güçlendirerek iyi çalışmalarımıza devam edeceğiz. Bu süreçte benimle birlikte adaylıklarını açıklayan, dostluk içinde seçim çalışması sürdüren Sayın Zafer Akgün, Sayın Değer Koç, Sayın Kenan Çetin, Sayın Fatma İşçi'ye, eski ilçe başkanımız Kenan Seçkin'e şükranlarımı sunuyorum. Kongremize katılarak demokrasi trenimizi şenlendiren CHP Tekirdağ Milletvekili Candan Yücel, İlhami Özcan Aygun, Tekirdağ Büyükşehir Belediye Başkanı Kadir Albayrak, Tekirdağ İl Başkanı Mehmet Ali Işıkgör, CHP İl Kadın Kolları Başkanı Nurten Yontar, Belediye Meclis Üyeleri, siyasi parti temsilcileri, STK temsilcileri ve partimize teşekkür ederim. Hem ilçemizde hem de ülkemizde yeniden iktidar olmak için var gücümüzle çalışacağız. Şimdi toplanma amacımıza geçiyoruz. Biraz heyecanlıyım çünkü ilk basın açıklamam. Ağaçlarımızın dünyamız için önemi. Sayısı günden güne azalan ağaçlarımızın önemi dünyamız için oldukça büyük. Fakat ağaç kavramı çok alıştığımız ve doğamızın bir parçası olduğu için onu yer yer unutabilirsiniz. Onlara saygısız bir şekilde davranabiliyoruz. Fakat onların dünyamız için ne kadar önemli olduklarını acilen hatırlamak gerekiyor. Aksi takdirde çok geç olabilir. İşte ağaçların dünyamız için önemi. 1. Şehirlerde serinlemeyi sağlar. <clears throat> Yapılmışının sorunlarından bir tanesi havanın ısınmasıdır. Bu durumlardan ağaçlar havanın serinlemesine büyük görev alır. Nasıl yani dediğinizde şöyle ki Ağaçlarımızın bir tarafları gölge olduğundan dolayı buharlaşmayı engeller ve bir şekilde de serinlik sağlar ve gölgesinden dolayı da serinlemesini sağlar. Erozyon riskini azaltır. Doğal afetler yaşam istemeyeceğimiz durumlardır. Doğaya zarar verdiğimiz sürece bu durumlardan en büyük kurtarıcı yine doğadır. Ağaçlar erozyonu önlemede büyük görev üstlenmişlerdir. Toprağı bir arada tuttukları gibi yüzey akışını da yavaşlatırlar. İnsanları ultraviyole ışınlardan korurlar. Cildimiz için en büyük tehlikelerden bir tanesi ultraviyole ışınları. Bu ışınların risk gruplarında çocuklar bulunur. Yapılan araştırmalarda insanların ağaçlar sayesinde ultraviyole ışınlarına maruz kalma oranı %50 azalttığını gösteriyor. Bu sayede risk grubu içerisinde bulunan çocuklar parklarda, sokaklarda ve okullarda rahatlık içerisinde zaman geçirebilirler. Havayı temizler. Dünyadaki kentleşme göz önünde bulunduğunda ağaçlar dünyamızın için oldukça büyük önem taşır. Havayı kirleten gazların birçoğunu yaprak ve kabukları ile filtrelerler. Bu zararlı gazların arasında ozon, sülfür dioksit, nitrojen dioksit, amonyak gibi zararlı gazlar yer alır. Aldıkları suyu daha fazlasını geri verirler. İşte çok ilginç bir bilgi. Ağacın gölgesinde bir diğer yararı su tasarrufu yapmasıdır. Çünkü buharlaşma büyük ölçüde azaltılır. Yeni dikilmiş bir ağacın ortalama olarak 55 litre su ister ve altı bu suyu doğaya tekrardan fazlasıyla geri verir. Ağaçlar sağlık sağlar. Araştırmalar gösteriyor ki ağaçlar ile temas halinde olanlar hızlı bir şekilde iyileşiyor. Bunun yanı sıra dikkat eksikliği gibi birçok durumlarda ağaçlarla temas etmek belirtileri azaltıyor. Kusura bakmayın, biraz heyecanlıyım. Gezi olaylarında biz vardık. Kaz Dağları'nda biz vardık. Pınarça'daki termik santralinde biz vardık. Kazak Gölü arkasında doğalgaz tesisleri için kesilen ağaçlarda biz vardık. Kanal İstanbul Çözüm Projesi'nde biz vardık. Karşı çıkılan tek biz vardık ve biz olacağız. Ve bugün Pınar Bulvarı'ndaki katliam için yine biz varız. Bunlar yaşanırken aslında Çerkezköy'e baktığımızda Çerkezköy Kent Parkı'nda 130 ağaç ekilmiş. Bu 130 ağacın 50 tanesi ıhlamur, 20 tanesi kestane, 60 tanesi çam ve bununla beraber 1400 bitki ve çalı ve çimleme sistemi yapılmış. Aslında belediye başkanımızın 6831 Orman Kanunu'nu tekrardan okumasını tavsiye ediyoruz. Yaşları 29 ile 35 arası olan ağaçlar maalesef ki katlediliyor. Sayıları 50'nin üzerinde olduğu tahmin ediliyor. Bu ağaçlarımız Şemsettin Dubas, Enver Özel ve Sayın İrfan Mandalı'nın çok emekleri vardır.
ve Recep Güven. Ağaçlarımız 14, 15, 16 Ocak tarihlerinde her akşam geç saatlerde katledildi. Bizler 15 Ocak'ta mazbatamızı aldığımızdan dolayı 17 Ocak yani bugün bu basın açıklamasını gerçekleştirmiş olduk. Pınar Bulvarı'ndaki esnaf şikayetçi. Birçoğu iş yapamazken birçoğu da kepenk kapanmakla karşı karşıya kalmış. 15 Aralık'ta Büyükşehir ve TESKİ işlerinin tamamlanmış olmasıyla beraber bugün üzerinden bir ay geçmesine rağmen kaldırım genişletme çalışmaları yapamamış ve 3-4 gün boyunca sadece ağaç katliamı gerçekleşti. Belediye çalışanlara kesinlikle lafımız yoktur. Geçmiş dönemlerde buna benzer olaylarda maalesef ki AK Parti ilçe başkanı bunu ulusal basına taşımış. Tarık Cür Parkı'ndaki fidanların 50 santim fidanların Halis Demir Parkı'na nakledildiğinde Bursa'da yayınlanmış olan ağaç katliamını Kapaklı'da yapmış gibi lanse etmiş. Betonlaşan bir şehir istemiyoruz. Ağaçlar katledilmesin, çocuklarımızın geleceği yok edilmesin. Teşekkür ederim. Şimdi bu konuyla ilgili yanımızda çok değerli bir büyüğümüz var. Sayın Turan Büyük yanımızda. Kendisi aynı anda ziraat teknikeri, aynı anda da peyzaj mühendisidir. Kendisi de bu ağaç olaylarını incelediğimizde kendisine size söylemek istediği birkaç cümle olabilir. Buyurun Turan Bey.
Arkadaşlar şimdi Pınar Bulvarı'ndaki ağaçlardan bahsetti başkanımız. Pınar Bulvarı'ndaki ağaçlar 1990 ve 91 yıllarında dikildi. 90 yılında dikilen ağaçların bir kısmı kuruduğu için 91 yılında tamamladık. Hepsinde tek tek emeğim var. 89 yılında aşağıdaki Recep Parkı, Recep Güven Parkı'nı tesis etmiştik.
Recep Güven Parkı.
Şimdi tam 30 yıl oldu. O ağaçların ömürleri. Onların şu anda söküp de bir başka yere dikilmeleri, tutturulmaları mümkün yok. Sadece bazı sistemleri var. Onları da belediye ne kadar biliyor, ne kadar bilmiyor bilmiyorum. Ama sorarlarsa söyleriz. En azından %51 dikildiği yerlerde tutma şansları olur. Şu andan bundan sonra yapacak hiçbir şey yok. Temennimiz oraya daha güzel, dekoratif olabilecek gibi ağaçlar dikilmeleri. 1990 yılında tahmin ediyorum 100 tane falan ağacımız vardı. Mezarlığa kadar diktik. Paramız bitti. Dikemedik. Ondan sonra bir başka ağaç diktik. Akçaağaç.
Sonuçta tabii hepsini 30-40 santim kütürlü olduğu için üzülmüyor değiliz. Yani çoğunuz burada yoktu o zaman. Kapaklı küçük bir yerdi. Yani buradaki olay parti zahmet değil, tamamen halka hizmet. Hepsinin birer faydası vardı. Çok büyük faydaları vardı. Burada açıklanmaya gerek yok. Bir tanesinin ölür, bir tanesi 1000 tane doğar temennimiz. İnşallah daha güzel yapılır. Yani belediyenin teknik elemanı var mı bilmiyorum ama eğer yoksa bile destek olur. Bu kadar, teşekkür ederim.
Sayın Bakanların da muhtemelen söylemek istediği bir şey vardır.
Tam Başkanlığı'nda o zaman da bilgi.